Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'nden uzman diyabet eğitim hemşiresi Yeliz Demirhan, Radyo Ki'nin Güne Bakış programında diyabet hastalığına ilişkin soruları yanıtladı.
Diyabet adayları yani risk altındaki bireyler.
Demirhan önce 14 Kasım Diyabet Günü hakkında bilgiler verdi.
14 Kasım diyabetlilerin hayatında çok önemli yeri olan insülini keşfeden Doktor Frederick Banting'in doğum günü. O nedenle 14 Kasım etkinliği düzenleniyor. Diyabet hastalığı açısından aslında ortak bilinç geliştirmeyi amaçlayan bir etkinlik. 1991 yılında Uluslararası Diyabet Federasyonu ve Dünya Sağlık Örgütü birlikte düzenlediği bir etkinlik. Diyabetliler için çok önemli bir gün ve hafta. Ama asıl diyabeti olduğunu bilmeyenler için farkındalık oluşturmayı amaçladığımız bir hafta.
Diyabetin farklı tipleri olduğunu belirten Demirhan, diyabetin belirtilerinden söz etti.
Tip 1 diyabet, tip 2 diyabet, hamilelik şekeri dediğimiz gestasyonel diyabet ve diğer tip dediğimiz farklı bir grup var. Ağız kuruluğu yapabilir, çok susama, çok su içme, özellikle geceleri idrara çıkma, sık sık idrara gitme, çok acıkma, yemek yeme, tatlı krizleriyle başlayan bir durum olabilir. Bulanık görme olabilir, deride ve vücudun çeşitli yerlerinde enfeksiyonlar olabilir. Bir yerimizde yara oluştuğu zaman geç iyileşebilir. Ayaklarda, ellerde uyuşma, karıncalanma hissi olabilir.
Demirhan, artan diyabet sıklığından bahsederek diyabetin nedenlerini anlattı.
Yapılan 2021 Diyabet Atlası'nın verilerini paylaşmak istiyorum. 2021 yılında 537 milyon diyabetli var. 2030 yılında da 643 milyona çıkacağı tespit ediliyor. Fiziksel aktivitemiz azaldı. Hepimizin elinde, evinde bütün elektronik şeyler, bizim aktivite yapmamızı engelleyecek her şey elektronik ve modernizasyon oldu.
Evet.
Dolayısıyla hareketimiz azaldı. Kilomuz arttı. Özellikle bel çevremiz çok arttı ki diyabetin en büyük risklerinden bir tanesidir bel çevresi. Onun haricinde stres. Stres de şekeri çok etkileyen bir durum. Dolayısıyla bütün bunları topladığımız zaman diyabet geliyor maalesef.
Demirhan, konuşmasında diyabet hastalarının dikkat etmesi gereken durumlardan bahsetti.
Düzenli kontrole gitmemiz gerekiyor. Çünkü takip ve tedavi diyabette çok önemli. Düzenli egzersiz yapmamız gerekiyor. Hayatımızda zorunlu bir egzersiz. Şimdiye kadar örneğin 50-60 yaşındasınızdır. Hiç hareket etmemişsinizdir çok fazla böyle bir egzersiz amacıyla.
Evet.
Ama şimdi biz diyoruz ki mutlaka egzersiz yap. Yani egzersiz şart.
Evet. Kesinlikle.
Aslında bir hocamızın sözü var, ben onu çok önemsiyorum. İnsülin kadar etkilidir. Yani ayrı bir tedavi maddesidir egzersiz der.
Evet.
Mutlaka egzersiz yapacağız. Düzenli ve sağlıklı besleneceğiz. Aslında diyabetin isteklerine, özüne baktığımız zaman bizden istekleri Aslında tüm herkesin, tüm insanların yapması gereken şeyler.
Kesinlikle.
Ne diyoruz? İşte sağlıklı beslen, düzenli beslen, düzenli egzersiz yap diyoruz. Kendine dikkat et, stresten uzak dur diyoruz. Bunların hepsini zaten yapması gerekiyor. Bir de ekstradan diyabet geldiği zaman kan şekerini ölçmesi gerekiyor.
Son olarak Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'nde diyabet eğitimi verdiklerini söyleyen uzman hemşire Demirhan, verilen eğitim hakkında bilgiler aktardı.
Biz Kocaeli Üniversitesi Erişkin Diyabet Kliniğinde, Polikliniğinde her gün saat 2'de diyabet eğitimleri veriyoruz. Bizi dinleyenler de katılabilirler. Yüz yüze diyabet eğitimleri veriyoruz, birebir veriyoruz, topluca eğitimler veriyoruz, online bağlanarak veriyoruz ama mutlaka diyabet eğitimi var.